Noktası var değil mi? Buna da biliyorsunuz çocuklar böyle bazen arılar böyle gelir gelir zzzz diye iğnesini koyar. İğnesini soktuğu zaman burası bir şişmiş. Hmm, çok acımış bunun da. O yüzden zzzz diye bu da ses çıkarmış. Hatırladınız mı? Bak bunu da yapmıştı. Değil mi? Z, Z diyorduk değil mi? Sonra bunu da yapmıştı. Bu da genç bir Z'ydi değil mi? Evet, bu da kalın baba za. Tamam mı? Evet, bunu da ısırdığı için kalın baba za. Ama bu da peltek biliyor musunuz? Bu yüzden bunu da peltek okuyoruz. Çünkü neden? E, tavşanlar biraz peltek konuş peltek oluyor. Hani dişleri uzun olduğu için önden. O yüzden onu da peltek şey yapıyoruz, tamam. Hadi bak söyleyeyim mi ismini? Z olduğu için za. Ama peltek. Kalın baba da za. Za, zi, zi demiyoruz. Çünkü kalın. Z, zu, za, zi, zu. Nasıl kalın değil mi sesi? Za, zi, zu. Za, zi, zu. Za, zi, zu. Za, zi, zu. Hemen bunu isterseniz tekrar edelim. Bu neydi? Bu dedeydi. Dedeyi şey yaptığı için. O da dede de peltek konuşuyordu çok yaşlandığı için. Ama bu ne diyordu? Z, zi, zu. Kalın değildi değil mi? Z, zi, zu. Değil mi? Z, zi, zu. Bu neydi? Gençti. Peltek değildi. Z, zi, zu. Z, zi, zu. Evet. Farkı hissettiniz mi çocuklar? Hadi bir daha şarkısını söyleyelim. Za, zi, zu. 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 Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tavşancık, sen de hoşça kal der misin? Hoşça kal.